Validemi gördüm. Bir nehrin kıyısındaydı. Su içmek için eğildi. Tam o sırada suyun üzerine bir gölge düştü. Başını kaldırdı. Baktı ki nehrin öte yanında beyaz, bembeyaz bir at. Elmas gibi parlıyor güneşin altında. Rüzgar yelelerini savuruyor dört bir yana. Öylece baktı valideme, sonra vardı yanına. Bu babamın atıydı. Sultan Selim Han'ın atı. Validemi alıp götürmek için gelmişti sanki.
Hünkârım, su da at da hayra alamettir. Bu rüya zinhar kötüye yorulmaz.
Lakin daha sonra bir duman kapladı dört bir yana. Karanlık çöktü. Gök gürledi, şimşek çaktı. Yağmur boşaldı üzerlerine. Nehir taştı. Atın şaha kalktığını gördüm. Simsiyah gecenin içerisinde bir ay gibi parlıyordu validemin yüzü. Şimdi hakikati söyle bana kardeşim. Bunu hayra yormak mümkün mü? Dünya bir hayaldir Süleyman. Soluduğun hava, bastığın toprak, içtiğin su, yandığın ateş hayaldir. Daim sanma. Her kim dalmışsa bu hayale, elbet uyanacaktır bir gün. Sultan olsa kâr etmez. Hakikatin ırmağında herkes üryandır.
Nerede kalacağız biz anne?
Bilmiyorum oğlum.